Müslüman mısın?
E Allah'a şükür tabii Müslümanım.
Tamamdır. Ha
Ulan sus! Terbiyesizlik yapma. Ben Müslümanım çok şükür.
Tamam ya, sadece soru sordum. Merak ettim, merak ettim.
Yok var oğlum yararı yok.
Gel gel sorayım, bir tane soru sorayım. Peygamber Efendimizin iki tane e, oğlunu söyleyebilir misin?
E, Ben kafam yerinde değil, hastayım ben.
Ha.
Ben oğlum öldü ya, kafam gidir gelir.
Hı hı. Peygamber Efendimizin ismini söyleyebilir misin?
Vallahi değilim ama unuturum. Unutkanlık çıkmış ya. Yani söylesem gene unutacağım, gene diyeceğim.
Aa, tamam.
Kafa kalmamış.
Tamam abla. Peygamber Efendimizin iki tane çocuğun ismini söyleyebilir misin?
Bilmiyorum.
Hiç mi bilmiyorsun?
Hiç maalesef.
Bir tanesini bil.
Bilmiyorum. Gerçekten.
Türkçeyi mi anlamadın?
E, anladım.
Anladın ama isimlerini bilmiyorsun.
Evet. Bilmiyorum.
Peygamber Efendimizin iki tane oğlunun ismini söyleyebilir misin?
Peygamber Efendimizin oğlunun, torunun oğlunun.
Evet. Oğlunun.
Hazreti Muhammed'in oğlu yok ki, kızı var.
Oğlu yok mu?
Yok.
Peygamber Efendimizin iki tane oğlunun ismini söyleyebilir misiniz?
Vallahi bilmiyorum. Şimdi ne desem yalan.
Oğlunun ismini söyleyebilir misin? Bir tane soru sorayım.
Hı?
Peygamber Efendimizin iki tane oğlunun ismini söyleyebilir misin?
Benim isim As um, Popola. Popola.
What's your name?
My name is Popola. Benim isim Popola.
Okay. Ee, Müslüman mısın?
Müslüman.
Peygamber Efendimiz'i biliyor musun?
Biliyor.
Hazreti Muhammed.
Ali Hazreti Muhammed. Aynı.
Evet, onun iki tane çocuğunu söyler misin?
İki tane çocuk.
Yes. Söyle.
İki tane çocuk söyleyeyim.
İsmi ne?
Popo.
No, no.
Benim isim Asis.
Peygamber Efendimizin iki tane oğlunun ismini söyleyebilir misin?
Kasım, Hazreti Kasım, bir de kim var? Hazreti Kasım var.
Başka neydi abi? Hadi hadi.
Hazreti Kasım vardı. Diğeri kimdi? Unuttum ya, diğerini aklıma gelmedi.
Ben de unuttum vallahi. Ben de unuttum.
Tamam. Peygamber Efendimizin iki tane çocuğunun ismini söyler misin?
<laughs> Abi bilmiyorum. Cidden bilmiyorum.
Abi iman konusundan bahsetme, biz hiçbir şey bilmiyoruz. Başka
Yok sadece
Yok,
şeylerden bahset.
Peygamber Efendimizin iki tane çocuğunun ismini söyleyebilir misin?
ciddi saygı duyuyorum.
Nasıl? Sen nasıl Müslümansın? Bir de yarın Cuma'ya gideceksin.
E sen Ama <laughs> sen söyle söyle sen söyle.
Abi ben söylemek istemiyorum. Sen niye söylemiyorsun yani?
Biliyor musun? Biliyor musun? Yok.
Yani sen niye böyle şeyler yapıyorsun?
Vallahi bilmiyorum.
Ve
Araştırmadık, öğrenemedik.
artık araştıracağız mı?
Araştıracağız.
Sizin sayenizde artık araştıracağız. Cuma'ya gidiyoruz ama isimleri bilmiyoruz.
Araştıracağız.
Peygamber Efendimizin iki tane oğlunun ismini söyleyebilir misiniz?
İbrahim bir tanesi, diğerini aklıma gelmiyor.